Bu onuru yaşattın, teşekkür ederim sana.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Sizi ben Rıfat Ilgaz'ın bu şeyine götürdüm ya. O da, <laughs> o da benim için bir onur.
İlçe başkanlarım, Sayın Bölük Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, sayın misafirler, saygıdeğer Rıfat Ilgaz sevenleri, sevgili Cideliler. yirmi dokuzuncu Cide Rıfat Ilgaz Sarıyazma Kültür ve Sanat Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Benim ömrümde yirmi dokuz yılın bu on altıncısı yılını belediye başkanı olarak bana nasip oldu. Sayın hocamızı gören, onunla sohbet eden insanlardan bir tanesiyim. Evini yapan da belediye başkanı benim. Bu sene tasarruf tedbirlerinden dolayı sanatçı bölümünü yapamadık, ya-, ya-, başaramadık. Seneye inşallah yeni yapılan, kurulan bir arkadaşlarla beraber yaptığımız toplantıda yeni bir heyet kurarak bunun içine Rıfat Ilgaz Belediye ve Kaymakamlığın haricinde bir dernek çatısı altında yapmayı düşünüyoruz. İnşallah daha güzel bir şekilde yapacağız. Burada Serdar Kaptan Başkan Ali Nazlı, Huriye Öztürkoğlu ve eşiyle beraber dünya kadar eskiden Rıfat Ilgaz'ı tanıyıp Rıfat Ilgaz'la beraber hayatında beraber öldükten sonra da tamamen Rıfat Ilgaz'ın festivallerinde ve anmalarında büyük emeği geçen bu gizli kahramanlara huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Onlar hiçbir zaman için yalnız bırakmadılar. Parti veya şey gözetmeden ellerinden geldikleri kadar her türlü yardımı yaptılar. Baştan benden olmadan evvel onların emeğiyle gerçekleşiyordu. Huri Hocam'la Ali Nazlı çok emek çekmişlerdir. İnşallah bundan sonraki döneminde bu birlik beraberlikte otuzunu daha iyi bir şekilde düzenleriz. Daha iyi bir şekilde yapmaya çalışırız. Ben Rıfat Ilgaz Hocam'ı tanıdığımdan çok memnunum. Cideliyim dediği için gurur duyuyorum. Ve iyi ki Cide'de doğmuş, iyi ki Cide'de yazı, yazılarını, romanlarını Cide yazmış, iyi ki tanımışız. İnşallah otuzuncu yılda hep beraber en iyi bir şekilde yapmak ve kültür ve sanat festivali yapmak için hepinizi davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.